Bu parlatacağım şeyi sürüp geliyorum. Hmm. <laughs> Bitti. Şimdi bunu kapatıyorum. Şimdi dudak kalemini yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptım bunu da. <laughs> Arkadaşlar bu göz şeyini yapacağım ama ben bunu sadece gözüme yapmayacağım. <laughs> Arkadaşlar böyle yaptım kendime. Bence çok güzel oldu. Arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi bir de boydan göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Şimdi anneme göstereceğim. Anne nasıl olmuş?
Ay anne!
<laughs>
Anam yıkılıyorsun, çok şahane.
O topukları kırarsın. Küçük avrat gibi olmuş. Çıkar kız, ayakkabıları kırılır annem.
Makyajını düğün makyajını
Valla ay makyaja bakmadım yüzüne. Bir bakabilir miyim? Nasıl temizleniyor? Abo Leyla bir de waterproof sürmüş gözünün altına.
yıkar bir şey olmaz. Düğün makyajını anne yapsın ya.
Diyor ki evlenirken diyor yapsın.
Allah.
Yaparım.
Vallahi bence de yaparsın.
Babanı ara hadi, babanı ara. Harika görsün seni.
Bay bay arkadaşlar.